Merhabalar sevgili takipçilerim, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça pratik ve çok lezzetli bir kaşık turşusu tarifi vereceğim arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Oldukça basit ve lezzetli. Şu anda tam da lahana zamanı arkadaşlar. Kesinlikle bu turşuyu yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bir tane büyük boy lahanam var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onu bıçakla salata doğrar gibi lahanamı doğruyorum. Bir nevi salata gibi oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Normalde konservelerde falan da kullanırsanız her açtığınızda yeni yapılmış gibi oldukça güzel bir turşu oluyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdi tam da lahana mevsimi, alıp bolca yapın derim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün lahanamı salataya doğrar gibi doğradım. Havuçlarımızı da yine aynı şekilde minik minik doğrayalım. Önceden havuçlarımın kabuğunu soymuştum. Kabuğunu soymamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa doğrandığı zaman kabukları siyahlaşacaktır. Onun için önceden havuçlarımı kabuklarını soydum. Ve yine onu da böyle kaşığa gelecek şekilde doğruyorum. Havuçları da doğradıktan sonra domateslerimizi de yine yarım ay şeklinde daha da küçük doğrayabilirsiniz. Onlara da gördüğünüz gibi videoda onları da yine kaşığa gelecek şekilde domateslerimizi de doğrayalım. Evet arkadaşlar, domateslerimizi de yine aynı şekilde kaşığa gelecek şekilde minik minik doğruyoruz. Ve onu da havuç ve lahanamızın üzerine alıyoruz. Siz dilerseniz farklı malzemelerde kullanabilirsiniz. Turşuya karnabaharı da çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Eğer varsa elinizde karnabahar da kullanabilirsiniz. Yine onu da yine minik minik doğrayın arkadaşlar. Malzemenizin içine karıştırabilirsiniz. Biraz da kıl biberim var arkadaşlar. İnce uzun yeşil biber. Onları da yine küçük küçük doğruyoruz. Ve diğer malzemelerimizin üzerine alıyoruz.
Bir baş sarımsağım var arkadaşlar. Onları da böyle bıçak yardımıyla 2'ye 3'e bölerek malzemelerimizin üzerine alalım. Ve bütün malzemelerim hazır. Artık yapmaya geçebiliriz arkadaşlar. Bir çay bardağı kadar iri kaya tuzu, bir yemek kaşığı kadar da limon tuzu ekliyoruz ve çok fazla bastırmadan salatamızı iyice karıştırıyoruz. Ben arada salata diyorum arkadaşlar. Gerçekten salata gibi ve çok da güzel bir turşu oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra ağzını kapatalım. Varsa zamanınız arkadaşlar 3-4 saat dinlendirirseniz kendi bütün suyunu salacaktır ve hiç üzerine ekstra bir su koymanıza gerek kalmayacaktır. Ama zamanınız yoksa daha erken koyacaksanız altında biriken suyu kavanozlarınızın üzerine paylaştırırsınız. Eksik kalan suyunu da kaynamış sudan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de öyle yapacağım çünkü 2 saat dinlendirdim. Hafif suyunu bırakmış ama yeterli olmayacaktır. Ve şimdi turşumuzu kavanozlarımıza basıyoruz. İyice bastıralım arkadaşlar çünkü lahana olduğu için yumuşacık da daha da azalacaktır. Bu şekilde diğer kavanozumuzu da alıyoruz. İyice bastırıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, altında biriken suyu var. Onu da iki kavanozumun üzerine paylaştırıyorum. Geri kalan suyunu da arkadaşlar kaynamış sudan ekliyorum. Kesinlikle kaynamış su ekleyin. 5 gün sonunda turşunuz hazır olacaktır. Kapatalım, hiç hava almayacak şekilde 5 günün sonunda turşunuz hazır olacaktır arkadaşlar. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka güzel pratik tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.